Kuruşu Kuruşuna Finans kanalının haftalık finans gündemi programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta elimizdeki kaynaklara şöyle bir bakınca hem içeride hem dışarıda oldukça hareketli bir tablo görüyoruz sanki.
Evet, yoğundu bayağı.
Merkez Bankası kararları var, önemli diplomatik temaslar olmuş, içeride de gözler enflasyon verilerindeydi. Seninle birlikte bu gelişmelerin biraz satır aralarına inelim diyorum. Öne çıkan noktalar ne anlama geliyor onu anlamaya çalışalım.
Tabii memnuniyetle.
Başlamadan hemen uyarımızı yapalım. Bu program yatırım tavsiyesi içermez ve tabii videoyu beğenmeyi ve Kuruşu Kuruşuna Finans kanalına abone olmayı da unutmayın lütfen.
Evet, destekler önemli.
O zaman hemen başlayalım. İçeride en sıcak gündem sanırım pazartesi açıklanacak Ekim ayı enflasyon verileriydi, değil mi? Piyasalar bayağı bir bekliyordu.
Evet, kesinlikle. Gözler tüfedeydi. A Finans'ın bir anketi vardı. Oradaki ekonomistlerin genel beklentisi Ekim'de aylık bazda %2,69 gibi bir artıştı.
%2,69 aylık. Peki bu yıllık enflasyona nasıl yansır?
İşte o beklenti gerçekleşirse bir önceki ay %33,29 olan yıllık enflasyonun çok az bir şey, hani %33,05'e inmesi bekleniyor.
Yani yıllıkta neredeyse yatay bir seyir gibi çok ufak bir geri çekilme.
Aynen öyle. Büyük bir değişim yok aslında yıllıkta bu beklentiye göre.
Peki ya sonrası? Yani 2025 sonu için beklentiler ne durumda? Enflasyonda daha kalıcı bir düşüş görebilecek miyiz ufukta?
İşte ekonomistlerin 2025 yıl sonu beklentisine baktığımızda Ekim ayı itibarıyla %31,93 seviyesinde görünüyor. Yani daha belirgin bir düşüş beklentisi hala gelecek yıla ait gibi duruyor.
Anladım.
Asıl kritik nokta bence Cuma günü. Merkez Bankası'nın yılın dördüncü enflasyon raporu açıklanacak.
Evet, o önemli olacak.
Hatırlarsan bir önceki raporda 2025 sonu için %25-29 gibi bir bant vermişlerdi. Şimdi bu tahmin değişecek mi? TCMB Başkanı ne gibi mesajlar verecek? Bunlar önümüzdeki dönemin para politikası için çok önemli sinyaller olacak. Piyasalar pür dikkat kesecektir.
Kesinlikle Merkez Bankası'nın yeni projeksiyonları, kullanacağı dil, tonlama hepsi çok yakından izlenecek. Peki yurt içi gündemde bir diğer konu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'daki Millet Bahçesi açılışındaki mesajlarıydı. Özellikle konut ve kira tarafına değindi.
Evet, o da oldukça önemliydi. Özellikle dar gelirli vatandaşlar için yeni sosyal konut projeleri duyuruldu.
Ülke genelinde 500 bin, İstanbul içinde 100 bin konut hedefi var.
Bayağı iddialı hedefler.
Evet, iddialı. Bir de İstanbul'daki bu yüksek kira meselesi var ya, ona çözüm olarak TOKİ üzerinden 15 bin konutun uygun şartlarda kiraya verileceği söylendi. Projelerin mümkün olan en kısa sürede tamamlanacağı da vurgulandı.
Mümkün olan en kısa süre tabii biraz ucu açık bir ifade ama niyet olarak önemli. Bu adımlar sence hem barınma sorununa biraz olsun çare olur mu, hem de inşaat sektörüne bir hareket getirir mi?
Potansiyel olarak evet, yani bir canlanma yaratabilir sektörde. Ama tabii projenin finansmanı nasıl olacak, ne kadar hızlı uygulanacak, hedeflenen kitleye ulaşabilecek mi? Bunlar hep kritik sorular.
Doğru.
Bir de o konuşmada ilginç bir detay vardı bence. Açılan Millet Bahçesi'nin aynı zamanda afet toplanma merkezi olarak planlanmış olması. 40 bin çadır kapasitesi falan dendi. İstanbul'un deprem gerçeğini düşününce bu da önemli bir altyapı aslında.
Evet, o detayda benim dikkatimi çekmişti. Peki ekonomiye dair başka bir veri geldi. Ekonomik Güven Endeksi. Orada durum ne?
Ekonomik Güven Endeksi Ekim'de çok hafif bir kıpırdanma gösterdi. Bir önceki aya göre %0,3 artmış, 98,2 olmuş. Bu Mart'tan beri en yüksek seviye.
En yüksek ama hala yüzün altında.
Aynen öyle. Endeksin yüzün altında olması hala genel bir karamsarlığın sürdüğünü gösteriyor. Ama hani aylık bazdaki bu minik artış bile belki dip görüldü mü acaba sorusunu akla getiriyor olabilir.
Anladım. Yani bardağın dolu tarafı diyelim. Peki alt endekslere bakınca orada bir farklılık var mı?
İşte orada enteresan bir ayrışma var. Perakende ticaret ve reel sektör, yani imalat sanayi tarafında güven artmış. Ama inşaat, hizmetler ve özellikle tüketici güven endekslerinde düşüşler var.
O ne anlama geliyor?
Yani şunu gösteriyor olabilir, üretim tarafında belki hafif bir toparlanma sinyali var ama tüketici hala harcamak konusunda istekli değil, genel gidişata dair güveni zayıf. İnşaat sektöründeki düşüş de belki az önceki konut projelerine olan ihtiyacı teyit ediyor.
Bu ayrışma önemli bir nokta gerçekten. İçeride durum aşağı yukarı böyleyken dışarıda da diplomasi trafiği yoğundu sanki. Özellikle İngiltere ile imzalanan Eurofighter Anlaşması çok konuşuldu. Nedir bu işin aslı?
Evet, geçtiğimiz pazartesi İngiltere Başbakanı Keir Starmer Ankara'daydı. Ziyaret sırasında kritik bir savunma anlaşması imzalandı. Türkiye, İngiltere'den 20 tane yeni Eurofighter Typhoon savaş uçağı alacakmış.
20 adet. Maliyeti ne kadar peki? Orada farklı rakamlar duyduk sanki.
Evet, işte orada biraz karışıklık var. İngiliz basını 8 milyar sterlin civarı yazdı ama bizim Milli Savunma Bakanlığı proje bedelini 5,4 milyar sterlin gibi açıkladı. Bu fark neden kaynaklanıyor tam net değil. Belki paketin kapsamı, ek hizmetler falan ama Starmer anlaşmayı dönüm noktası olarak nitelemiş.
Neden dönüm noktası deniyor peki? Sadece uçak alımı değil mi bu?
Birkaç açıdan önemli. Birincisi, bu İngiltere'nin 2017'den beri aldığı ilk yeni Typhoon siparişiymiş. Yani İngiliz savunma sanayisi için de ciddi bir olay. İkincisi, tabii Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etme hedefinin bir parçası.
Anladım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da ortak projelerin devam edebileceği mesajını vermiş. Bu da işin sadece alsat olmayabileceğini gösteriyor. Hatta bakanlık açıklamasında Umman ve Katar'dan da 12'şer tane daha alınması planlanıyor denildi. Toplamda 44 uçaklık bir filo hedefi var gibi. Evet. Özellikle o 8 milyar sterlin rakamı üzerinden hesap yapınca uçak başına 400 milyon sterlin gibi acayip yüksek bir rakam çıkıyor. Bazı analistler emsalsiz derecede yüksek dedi buna. 5.4 milyar sterlin üzerinden bile baksan yine yüksek.
Peki neden bu kadar yüksek olabilir?
Tabii bu tür paketlerde sadece uçağın kendisi olmuyor biliyorsun. Eğitim, yedek parça, silah sistemleri, belki teknoloji transferi, bir sürü kalem var içinde. O yüzden direkt birim maliyet karşılaştırması yanıltıcı olabilir. Ama yine de bu maliyet konusu tartışılmaya devam eder gibi duruyor.
Anladım. Ankara'nın bu hafta bir diğer önemli konuğu da Almanya Başbakanı Merz'ti. Oradaki temaslar nasıldı? Daha çok anlaşma mı vardı, anlaşmazlık mı?
Orada biraz daha karmaşık bir tablo vardı sanki. Merz bir yandan Türkiye'nin AB için yakın ortak olduğunu söyledi, ekonomik ilişkileri özellikle ulaştırmayı geliştirmek istediklerini belirtti. Bunlar olumlu mesajlar.
Ama
Ama ortak basın toplantısında özellikle Gazze konusu ve Türkiye'deki bazı insan hakları meseleleri, işte İmamoğlu davası gibi konular gündeme gelince ciddi görüş ayrılıkları olduğu çok net görüldü. Erdoğan, Almanya'nın İsrail tutumunu eleştirdi, Merz ise İsrail'in kendini savunma hakkını vurguladı.
Yani hem işbirliği alanları var hem de temel konularda bayağı farklı duruşlar sergileniyor. Bu durum ikili ilişkileri nasıl etkiler sence?
Aslında bu Almanya-Türkiye ilişkilerinin kronik durumu biraz da. Bir yanda güçlü ekonomik bağlar, NATO müttefikliği var. Diğer yanda siyasi ve değerler bazında zaman zaman böyle su yüzüne çıkan anlaşmazlıklar oluyor. Görüşmelerde savunma sanayi işbirliği, AB üyelik süreci falan da konuşulmuş. Yani diyaloğu sürdürme isteği var ama bu temel ayrılıklar ilişkilerin tam potansiyeline ulaşmasını engelliyor gibi.
Diplomasi demişken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da Irak'a gitmesi bekleniyordu. O ziyaretin gündemi neydi peki?
Evet, o ziyaret de bölge açısından önemliydi. Gündem bayağı yoğundu. İkili ilişkiler, Irak'ın istikrarı, güvenliği, Türkiye'nin çok desteklediği Kalkınma Yolu projesi var ki bu proje bölge için çok stratejik olabilir.
Evet, o projeyi duyuyoruz sık sık.
Aynen, terörle mücadele, su kaynaklarının kullanımı ki bu da hassas bir konu ve tabii ki enerji işbirliği.
Enerji konusu Irak'la ilişkilerde hep kritik olmuştur zaten. Orada yeni bir durum var mı?
Eylül'de Irak-Türkiye ham petrol boru hattı yeniden açılmıştı. O önemli bir adımdı. Şimdi Türkiye'nin Irak'la daha kapsamlı yeni bir enerji anlaşması imzalamak istediği mesajı veriliyor.
Bu hem Türkiye'nin enerji arzı hem de Irak ekonomisi için önemli. Ticaret hacmi de Eylül itibariyle 12 milyar dolara yaklaşmış iki ülke arasında. Yani ekonomik bağlar güçlü. Su konusunda da Türkiye teknik işbirliği önermiş.
Anlaşıldı. Bölgede bir diğer dikkat çeken gelişme de Suriye ile ilişkiler tarafındaydı. Uzun zaman sonra normalleşme adımları mı geliyor orada?
Evet, o cephede de enteresan gelişmeler oldu. İstanbul'daki TRT World Forum'da Suriye Enformasyon Bakanı konuştu, Hamza El Mustafa. ABD yaptırımlarının kalkması sürecinde Türkiye'nin olumlu rol oynadığını söyledi, yeniden inşa sürecindeki desteği övdü. Bu Şam'dan gelen oldukça pozitif bir mesajdı.
İlginç.
Bunun hemen arkasından da Türkiye'nin 13 yıl sonra Şam'a büyükelçi ataması geldi. Nuh Yılmaz atanmış. Bu, diplomatik ilişkilerin en üst düzeye çıkarılması demek, İlişkilerde yeni bir sayfa açıldığının çok net bir işareti bu.
Kesinlikle 13 yıl sonra büyükelçi atanması çok sembolik bir adım. Peki şimdi biraz da rakamlara, reel ekonomiye dönelim. İhracatta rekor haberleri vardı. Durum gerçekten o kadar parlak mı?
Vallahi rakamlar öyle söylüyor. Oldukça etkileyici görünüyor. Ticaret Bakanlığı açıklamış. 29 Ekim 2025 itibarıyla Türkiye'nin mal ve hizmet ihracatı 390 milyar dolara ulaşmış. Tarihi zirve. Sadece mal ihracatı bile 270 milyar doları geçmiş.
Muazzam rakamlar. Cumhuriyet'in ilk yılıyla kıyaslayınca inanılmaz tabii.
Aynen 1923'te 50 milyon dolarmış sadece. Nereden nereye?
Peki bu artışın arkasında ne var? Sadece miktar mı artıyor yoksa ihracatın niteliğinde de bir iyileşme var mı?
İşte orası daha da önemli bence. Türkiye'nin küresel ihracattaki payı 2024'te %1,07 ile rekor kırmış. İhracatın içinde sanayi ürünlerinin payı %94'ü geçmiş. Daha da kritik olanı, imalat sanayi ihracatı içinde orta yüksek ve yüksek teknolojili ürünlerin payı 2025'in ilk 9 ayında %42,6'ya çıkmış.
Ha, bu çok iyi haber.
Kesinlikle bu ihracatımızın katma değerinin arttığını, daha nitelikli ürünler satmaya başladığımızı gösteriyor. Uzun vadeli ekonomik sağlık için çok olumlu bir sinyal bu. Hatta sektörel bir örnek vereyim. Güneydoğu Anadolu'daki halıcılar bile yılın ilk 9 ayında yaklaşık 1,4 milyar dolar ihracat yapmış, yıl sonu hedefleri 2 milyar dolar.
Yüksek teknoloji payındaki artış gerçekten sevindirici. İhracattaki bu iyi hava turizme de yansımış gibi duruyor. Orada da rekorlar konuşuluyor.
Evet, turizmde de yüzler gülüyor. TÜİK verilerine göre yılın 3. çeyreği yani Temmuz-Eylül dönemi geçen yıla göre %3,9 artışla 24 milyar doları aşmış, ilk 9 aylık toplam gelir de 50 milyar doları bulmuş, o da rekor.
Vay canına, bakan da iddialı bir yıl sonu hedefi vermişti sanırım.
Evet, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bu verilerle yıl sonu hedefini 64 milyar dolar olarak teyit etti.
64 milyar dolar, çok büyük hedef.
Dünya sıralamasında da bir değişiklik olmuş galiba.
Evet, Bakan Ersoy, Türkiye'nin 2024 verilerine göre Dünya Turizm Ligi'nde İtalya'yı geçip 4. sıraya yükseldiğini de söyledi. Bu da önemli bir başarı. Bir de küresel ısınmayla sezon kayıyor ya, ona karşı bir hamle açıkladı. Nisan ve Mayıs ayları için Antalya, Bodrum, Dalaman'a yurt dışı uçuşlarında %5'ten başlayan indirimler olacakmış. Sezonu uzatma çabası.
Mantıklı.
Bir de ziyaretçi başına gecelik ortalama harcama 116 dolara yükselmiş. Bu da geliri artıran bir faktör.
Turizm ve ihracat iyi gidiyor anlaşılan. Peki ya enerji sektörü? Orada ne gibi gelişmeler oldu bu hafta?
Enerji sektörü her zaman hareketli, biliyorsun. Bu hafta Enerjisa Enerji'nin büyük bir finansman anlaşması dikkat çekti. EFC, IAIB gibi uluslararası kurumlardan 340 milyon dolarlık uzun vadeli bir kredi bulmuşlar.
Ne için kullanacaklarmış bu parayı?
14 ilde elektrik dağıtım altyapısını güçlendirmek, şebekeyi modernize etmek, deprem bölgesindeki yatırımlar ve bir de şu elektrikli araç şarj ağı, e-şarj var ya, onu büyütmek için kullanacaklarmış.
Anladım. Bir de bu kredinin bir özelliği varmış galiba.
Evet, Türkiye'de dağıtım sektöründeki ilk sürdürülebilirlik bağlantılı krediymiş bu. Yani kredinin faizi veya şartları şirketin belirlediği çevresel sosyal hedeflere ulaşmasına bağlanmış. Bu yeni bir trend finansta.
İlginçmiş gerçekten. Bakanlık tarafında da açıklamalar vardı sanki enerjiyle ilgili.
Evet, Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Hürriyet Daily News'a bir makale yazmış, Türkiye'nin enerji vizyonunu Türk yolu diye tanımlamış. Hedef, herkes için güvenilir, sürdürülebilir ve uygun maliyetli enerjiymiş. Makalede Karadeniz gazı, yenilenebilir enerji yatırımları ve Macaristan, Libya, Pakistan, Irak gibi ülkelerle yapılan işbirliklerine vurgu yapmış.
Yani hem yerli kaynaklar hem uluslararası işbirlikleri.
Aynen öyle bir strateji izleniyor gibi. Ama tabii bir yandan da şuna bakmak lazım. 29 Ekim verilerine göre günlük elektrik üretiminde ilk sırayı %27,3 ile hala ithal kömür santralleri almış. Yani enerji dönüşümü konuşulsa da fosil yakıtlara bağımlılık hala yüksek.
Evet, o dönüşüm zaman alacak gibi. Peki diğer şirket haberlerinde teknoloji ve ulaştırma tarafında da yatırımlar vardı, değil mi?
Evet, iki önemli haber geldi oradan. Birincisi Uber. İstanbul'da bir yazılım ve teknoloji geliştirme merkezi kuracaklarmış. 5 yılda 200 milyon dolar yatırım yapacaklarmış. Bu merkez Uber'in ABD dışındaki dördüncü teknoloji üssü olacakmış. Türkiye için önemli bir yatırım.
Güzel haber. İkincisi de sanırım yapay zeka ile ilgiliydi. Samsung Nvidia.
Aynen öyle. Teknoloji devi Samsung, Nvidia ile işbirliği yapıp tam 50 bin tane Nvidia grafik işlemcisi yani GPU kullanarak devasa bir yapay zeka mega fabrikası kurmayı planlıyormuş.
50 bin GPU, muazzam bir kapasite.
Evet, bu Samsung'un hem çip üretimini hem de yapay zeka yeteneklerini çok ciddi artıracak bir hamle.
Hazır Nvidia demişken şirket Güney Kore hükümeti ve diğer devlerle Samsung, SK Hynix anlaşıp ülkenin yapay zeka altyapısı için 260 binden fazla özel AI çipi tedarik edeceğini de duyurmuş. Yani küresel yapay zeka yarışı acayip hızlanmış durumda.
Bu yapay zeka yatırımları gerçekten baş döndürücü. Peki bütün bunlar olurken küresel piyasaların gözü kulağı neredeydi? Fed'deydi herhalde.
Kesinlikle haftanın en kritik küresel olayı Fed'in faiz kararıydı. Beklendiği gibi Fed faizi 25 baz puan indirdi, %3,75-4 aralığına çekti. Bu zaten fiyatlanmıştı.
Asıl önemli olan başka bir şey mi vardı?
Evet, daha da önemlisi niceliksel sıkılaştırma yani QT dedikleri bilanço küçültme operasyonunu Aralık itibariyle bitireceklerini açıkladılar. Bu da piyasalar için daha güvercin yani destekleyici bir sinyaldi aslında.
Faiz indirimi, QT'nin bitmesi, piyasalar buna rağmen neden biraz karışık tepki verdi o zaman? Powell mı konuştu yine?
Aynen öyle oldu. Kararlar güvercin ama Başkan Powell basın toplantısında biraz frene bastı diyebiliriz. İşte ABD'de hükümet kapanması var ya, o yüzden sağlıklı veri akışı yok dedi. Bir de Fed üyeleri arasında tam bir fikir birliği olmadığını ima etti. Bu yüzden Aralık'ta bir faiz indirimi daha olmasının kesin olmadığını söyledi.
Ha, o kesin değil vurgusu önemliydi demek.
Çok önemliydi. O yüzden piyasalardaki Aralık indirimi beklentisi %85'lerden %60'lara kadar geriledi. Yani Fed evet faiz indirdi ama arkası kesin gelecek demedi, kapıyı aralık bıraktı.
Anladım. Yani temkinli güvercin bir mesaj vermiş oldular. Diğer büyük merkez bankaları ne yaptı peki?
Avrupa Merkez Bankası ECB ve Japonya Merkez Bankası BOJ bu hafta faizlere dokunmadı, pas geçtiler. Gelecek hafta gözler İngiltere Merkez Bankası BOE'nin kararında olacak. Bu arada küçük ama ilginç bir not, İsviçre Merkez Bankası SNB, altın rezervlerinin değeri artınca 3. çeyrekte rekor kar açıklamış. Altın yükselince onlar kazanmış.
Altın her zaman güvenli liman işte. Küresel tarafta bir diğer kritik başlıkta ABD-Çin ilişkileriydi sanki. Orada bir yumuşama mı var?
Evet, Güney Kore'deki APEC zirvesinde Başkan Trump'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bir araya geldi. O görüşmeden olumlu sinyaller çıktı. Trump, Çin sentetik uyuşturucu fentanil kontrolünde işbirliği sözü verince bu nedenle koyduğu ek vergileri düşürdüğünü açıkladı. Bir de Çin, nadir toprak elementleri ihracatına getirdiği kısıtlamaları bir yıl askıya alacakmış, Xi de daha yapıcı konuştu.
Bu ticaret savaşlarında önemli bir ateşkes anlamına mı geliyor sence? Piyasalar nasıl karşıladı?
Kısa vadede evet, bir ateşkes sinyali olarak algılandı. Hafta başında küresel piyasaları da olumlu etkiledi zaten. İki dev ekonomi arasındaki gerginliğin azalması her zaman iyidir. Ama tabii bu ne kadar kalıcı olur, yapısal sorunlar çözülür mü onu zaman gösterecek. Yine de diyalog olması önemli.
Peki bu gelişmeler petrol fiyatlarını nasıl etkiledi? Orada da bir rahatlama oldu mu?
Petrol piyasası biraz daha karışıktı bu hafta. Başlangıçta ABD stokları beklenenden fazla düşünce ve ABD-Çin havası da olumlu olunca fiyatlar biraz yükseldi. Talep endişeleri azaldı çünkü.
Ama sonra?
Ama sonra işler değişti. Önce Trump'ın Venezuela'ya bir saldırı planı olduğu iddiaları çıktı, gerçi sonra yalanlandı ama piyasayı bir oynattı. Ardından da OPEC Plus grubunun Aralık toplantısında üretimi belki biraz artırabileceği beklentisi oluştu. İşte bu iki faktör fiyatları tekrar aşağı çekti.
Yani bir ileri bir beri.
Aynen. Sonuç olarak hem Brent hem de WTI ham petrolünün Ekim ayını düşüşle kapatması bekleniyor. Petrol piyasası hem jeopolitik risklere hem de arz talep haberlerine karşı çok hassas olmaya devam ediyor.
Anlaşılan petrol piyasasında dalgalanma bir süre daha devam edecek. Evet, bu hafta finans gündeminde öne çıkan başlıkları ve bunların ne anlama gelebileceğini konuştuk. Bayağı yoğun bir haftaydı.
Gerçekten öyleydi.
Tekrar hatırlatalım, burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.
Kesinlikle.
Bir sonraki bölümde yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Acaba önümüzdeki dönemde Türkiye'nin bu Türk yolu enerji politikası dünyada hızlanan yeşil dönüşümle ne kadar uyumlu gidecek? Ya da Merkez Bankası'nın o kritik enflasyon raporu beklentileri nasıl şekillendirecek? Bunları izlemek ilginç olacak gibi duruyor.
Evet, takipte olacağız.
Videoyu beğenmeyi ve Kuruşu Kuruşuna Finans kanalına abone olmayı unutmayın diyelim tekrar.
Lütfen.
İyi haftalar.
İyi haftalar.